Ya. Ya Pekka ananı siki Pekka.
Düşmez herhalde. Güzel. Çok güzel bir, tam bir güzel kamera açısı yakaladım ha. Chat'i de şöyle açalım. Evet 50 kişi olduk. Hero soyunacağım mı? 0 kişi var daha yeni yani.
Ne belli kişi var.
Anlarsın üstüme.
5 kişi zor toplanıyor amına.
Ya Hero 5 kişi, 40 kişi gelirse her dediğini yapacağım mı?
Açacağım amına koyayım, dur dilime kadar açacağım.
Bak yayın kaydı var ha. <coughs> Yayına 40 kişi gelirse <clears throat> arkadaşım soyunup göt elini parmaklayacakmış. Yayın tekrarı var bunun, bir dakika. Neyse şaka bir yana arkadaşlar. Bakalım kaç kişi olacağız, çok merak ediyorum. Şu an dışarıdayız.
Ya ananı sikim seni ama ya tövbe.
<coughs> Müthiş bir yayın zamanı mı? Ezan okunuyor. Öksürmüyordum ben yine. Öksürmeye başladım ya.
Bu ne kardeşim, bu ne iş yani?
Burnuma fıs fıs sıkayım aynen. Burnuma sıkalım. Sıkmadım, verdim fıs fıs.
Ekstra golemi oynuyoruz ne evlat?
Çocuklar.
Abi iksir golemine laf ediyorsunuz ama iksir golemi aslında sizin işinize geliyor.
Niye?
İksir veriyor size.
Aynen domal otobüs var ya. Bekle ben de alacağım.
Hiçbir şey yaptığı yok ki oğlum.
Bekle ben de alacağım ekstra golemi, beklesin.
İksir golemi ben de açıldı bu arada. 2600 kupa oldum bugün. 9. arenaya çıktım arkadaşlar.
Oğlum ne kadar zor bir şey yaptın lan öyle. Değil mi bakalım?
Bir saat bile sürmeyen yayında 300 kupa kastım arkadaşlar. Teşekkür ederim. 10 maç atmışım toplam. <coughs> Seri galibiyet bir ara ne oldu biliyor musun? Maçı kazanıyordum. Şey yaptım, kapı çaldı diye gittim. 679 canı kalmış ana kulenin. Adam beni üçledi.
Ben attım.
Müthiş taktiklerle birlikte. Çok öksürüyorum ya.
Yanlış attık onu, ananı sikeyim.
Bu ne lan, bu götümün altındaki oynuyor.
Ne yapıyorsun sen?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hiçbir şey yok bende.
Bakalım kaç kişi olacağız yayında. 2 dakika geçti, 0 kişiyiz hala. Yayın mı açılmadı acaba? <laughs> Bakalım. <coughs> Su da almadım bu sefer yanıma. <coughs> Buramı sıkıyorum. Ezan okunuyor. Müthiş.
Buradan bir tane.
Müthiş. Yayın açtığım vakit ezan vaktine denk geldi. Canlı yayın.
Aslan parçası. O iskiyor da sardı. Bak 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 bak.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Yeni gelenler var aranızda.
Bak ne yapacağım.
Bakayım. Chat açılmadı bende. Aa, chat'e kimse bir şey...
Bırak bırak bırak.
Üzdü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz yayına. Şöyle dışarıda bir IRL sohbet açak dedim. <coughs> <coughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yayına beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağ olun. Abi yok kardeş. Kara geceler.
Eridi kanka.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sözüm var. Evet evet, sözümüz var. Yine dışarıdayım. Ezan okunuyor. Ezan vakti yayın açmak tam benlik bir şey olduğu için ezan vakti açtım yanlışlıkla yayını. Ezanın okunacağını unutarak açtım yayını. Tam da ezana denk geldi. VS yok kardeşim. Merhaba Arda, hoş geldin, hoş geldin kardeşim, hoş geldin.
Böyle bir çıkar ya.
Arkadaşlar yayın başında bir söz vardı. Yaş kaç? 21 Çatur. Çatur mu?
Şimdi geldi.
Çaturanga hoş geldin. <laughs> İsim çok iyi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin voleybol delisi arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz yayına. Dışarıdayım, sohbet edeceğim, muhabbet edeceğim diye açtım. Müthiş bir manzara eşliğinde. Manzara yok bu arada, öyle bir şey yok. Kim uydurdu bilmiyorum. <coughs> Öksürmüyordum. Yayından 2 dakika önce öksürmeye başladım. Okur musun? Neyi okur muyum? Oğlum ne oldu saçıma yine ya? Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Sohbet edelim diye açtım ama ne yapacağız hiç fikrim yok. Kuandesim hoş geldin. Oğlum adam hem moderatör hem de gelmiş diyor ya benim yazımı okur musun? Şimdi riskli bir şey yapacağım. Telefonun kırılma olasılığı var. Düşerse telefon kırılır. Evet arkadaşlar. Telefonu bıraktım. Tehlikeli işler. Telefon var ya takla atar. Aleykümselam. Kocaeli'deyim kardeşim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Çok yukarıda kalıyor böyle. Şöyle yap. Sesi Kadıköy boğası sesi çıkarmayacağım. Kadıköy boğası sesi çıkarmayacağım. Zorlama kardeşim. Ben Kadıköy boğası değilim. Sesini çıkarmayacağım. Nerelisin? Trabzonluyum. Neredesin? Ha, Kocaeli'deyim arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs> Hoş geldiniz. Ben de şuna bir neden ya şey kardeşim ben değil hani ben o değilim ya hani o yüzden olabilir mi acaba? Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayını beğeni atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Yayına beğeni atmayı unutmayın. Bakın abone olunca burada gördüğünüz gibi isminiz çıkıyor. Abone olursanız burada bir alert box çıkıyor, haberiniz olsun. Spam atmayın evet arkadaşlar. Spam atmaya hiç gerek yok bence de. Camiye git. Sonra kılarız kardeşim namazı. Şu an camiye gitmeye gerek yok. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Namaz vlog gelmez kardeşim. Herkesin dini kendinedir. Din gösteriş amaçlı değildir. Senin camide fotoğrafın var mı kardeşim benim? Camide fotoğrafın var mı senin? Ona döndü bu konu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Müthiş bir tripod buldum. Yani böyle bir tripod yok. Böyle bir taş yok. Ama sıkıntı şu. Düzeltirsem telefon düşebilir. O yüzden düzeltemeyeceğim. Şeytanla vs mi? Oğlum ya dalga mı geçiyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun kardeşim benim? He, dalga mı geçiyorsun? Hoş geldiniz.
Kim aldı?
<coughs> <coughs>
Büyük adam.
Ben de fotoğraf çekilmez arkadaşlar zaten.
Sonra tiryaki yapalım.
Abi kalp yap.
Değil mi?
Yok oğlum ben ya ne yapayım?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaç kişi var?
10.
Ay ama.
Abi ben faturayı noterden mi alacaktım? Hayır, faturayı direkt sana YouTube'un gönderdiği yerden atabilirsin şey olarak. İndirip oraya atabilirsin direkt. Ben öyle yapmıştım galiba. Ben onun çıktısını alıp fotoğrafını atmıştım galiba. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Arda, abonenin herkese açık olması gerekiyor. Kardeşim ben dolandırıcı değilim. Abonenin herkese açıksa ekranda çıkıyordu ismine öyle yani. Trabzonspor diyor Messi. Cristiano Ronaldo diyoruz. Messi diyoruz.
Kesin ama değil mi?
Ama biz Ronaldo'cuyuz.
Ne yapıyorsun lan?
Adam Ronaldo Messi dedi de ben de Ronaldo dedim. Efendim abici diyen dün galiba.
Böyle bir
Afyon'da değilim arkadaşlar, şu an Kocaeli'de yaşıyorum. Hoş geldiniz yayına. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yazdı? Kocaeli'deyim şu an Elon. Afyon'da yaşamıyorum. Ahmet abi demeyeceğim Rafacığım. Kardeşim ben Kadıköy Boğası değilim. Benden niye yiyah bekliyorsunuz?
ben sokak kaldım ama.
Annesin. Sen de bir ara yan yana geleceğimizi düşünüyorum. Ölmeden. Çok kullanıyorum abi. Evrene pozitif enerji gerçekten öyle. Mesela kişi kendini sürekli öleceğim diye düşünürse ölürmüş kısa zamanda. Ben ölmeyeceğim.
Ne amına koyayım ya?
Abi sen hiç Converse giydim çocukken. Şimdi giymiyorum daha, öyle ayakkabılar almadım. Ya Ali Elon ne anlatıyor kardeşim ya? Saçma sapan konuşma. Spider-Man değilim arkadaşlar ama ellerim olmadan telefonumu tutabiliyorum.
Sen ne kadar?
Nasıl ama? Büyük, büyük görüş. Hoş geldiniz arkadaşlar, yine beğeni atmayı unutmayın. Abi askerlik anısı anlatır mısın? Tabii kardeşim. Bir gün Mardin'deyim kardeşim. Nusaybin'de. 7. Kolordu Komutanlığı. <coughs> Mardin Kızılhaydut arkadaş. Yok, Kızıl Elma. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Sohbet ediyorum. Chat'e yazılanları okuyorum. Sohbet etmeye çalışıyoruz. IRL yayın bu. Dostum Cano diye başlık atmışım yani. IRL yayın bu. Sohbet etmek için. Arkadaşlar Mardin'deyiz. Bir gün arkadaşlar birlikte sınırdayız. Üstümüzden helikopter geçiyor. Hemen altımı toparladım. Askerliğin bilinmeyen yüzleri vardır arkadaşlar.
Sen niye dondu ya?
Abi karşına bu Yunanlı çıksa denize mi atarsın yoksa çöpe mi? Yunan çıksa çöpe atmam ya. Yunanlılara niye çöp atayım kardeşim benim? Müthiş bir yerdeyim, nefesimi engelliyor. Şey var altta. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayına bir beğeni atar mısınız? Çift tıklayın şöyle iki kere üst üste tıklayın, beğeni atıyor.
Ok ok ok.
Abone olun bir de. Abone olursanız yayınları takip edebilirsiniz. Günlük yayınlar açıyoruz. Eğlenmek ve sohbet etmek amaçlı. Yani siz bilirsiniz yine değil mi? Öyle yani. Boydan boy, boy bir 2-10. 2-10'un yarısıyız 5.
Oraya Belki.
<coughs> Yanlış mı yükledin?
Oo, link lazım.
Nasıl yanlış yükleyeceksin ki onu? Yani bak, noter onayının PDF'ini al.
Bas bas bas. Bas.
Noter onayının PDF'ini al. PDF yap. Zaten onaylamıyorlar, sen bir daha yüklemek zorunda kalırsın. Çanakkale ne alakası var? Öyle yani. Ama ya, fotoğrafını düzgün çek. Yani yanlış çekme. Her şey belli olsun. Sıkıntı çıkmasın. Lambo mu Ferrari mi?
Lan nasıl böyle mal
Ya Lambo mu Ferrari mi kardeşim? Ferrari dava açar bir şey dersek Lamborghini'ci ben.
Yok mu
<coughs> İlkokul arkadaşım. Hepsinin ismini hatırlıyorum kardeşim. Böyle bir isim hatırlamıyorum. <coughs> İlkokuldaki herkese merhaba kardeşim, hoş geldin.
Ya bu güzel ya.
Türkmen hoş geldin. Mira Türkmen merhaba merhaba. Otistik kardeşim gelmiş. Öz otistiğim gelmiş. <laughs> Rane 1.6.
Çok güzel.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına beğeni atmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz de. Yan tarafta arkadaşlar var, bana bakıyorlar. Ekrana bakıyor şu an. Kafasını çevirdi. Geleceği tahmin etme yorumu. <laughs> Şaka şaka. Lambocuğum. Evet arkadaşlar, Ferrari çok şey dava açıyor. Enes Batur'la 1 vs 1 atsan alkolsüz. <laughs> Hocam bu düşünülecek bir konu. Enes Batur arkadaşlar hacklenmiş bu arada galiba. Anime izlemeye başlamış ya da ikisinden biri. Sürekli anime fotoğrafları atıp duruyor abim. Ne yapıyorsun abi dışarıda? Sohbet, muhabbet. Hava. Burnuma bir fıs fıs sıkacağım ya. Messi RP gelir mi? Messi RP mi? Biraz otistik olmam lazım. Bir dakika. Messi RP mi?
Ne yaram var bu?
Messi RP geldi. O kendi yapıyor. Kim? <coughs> Okuyamıyorum ki sesim. Kimira babo, Kimira babo. Kimira babo. Ne yazdı görmedim. Abi sana küfür edenler yok. Abi sosyal ankastre vs Yunan asker. Yunan askeri ki sosyal ankastre ki bilmem. Kim alsın? Çok yakışıklısın.
Oh be.
Anime teşekkür ederim ama o kadar da değil. Sağ olasın. O senin güzel gözlerinin gözü. El sallıyor. Abi hanım yok Arda. Abi Baldibek'le birlikte video çeker misin? Baldibek bu şey yapan değil mi şunu?
Çok güzel bir.
Bunu yapan değil mi Baldibek?
Haydi iskelet.
O aleykümselam, hoş geldin. Banıt.
Evrimli şey çok güzel ya.
Yok oso. Annes ben 12 yaşındaki bir çocukla Kuannes diye bir çocuk var arkadaşlar.
Veya bu da
<coughs> Eyvallah. Alanya'da üniversite okunur mu? Bilmem. Alanya nerede lan?
Antalya'da.
Antalya'da üniversite okunur mu? Bilmiyorum. Bir daha. <laughs> Alanya'yı bilmiyorum arkadaşlar. İzmir'de okunmaz ama. Yer mi? Yer değil kardeşim. Çatıya tükürdüm. Kendi özel mülkiyetim.
Bak.
Başka sorun var mı kardeşime? Abone olun arkadaşlar. Herkes yayına bir beğeni atabilir mi? Bir çift tıklayın. Herkes bir çift tıklasın arkadaşlar ekrana. Oğlum bura çok yüksek ya. Bacanın biraz boyunu küçültemiyoruz mu? Alanya farklı, Antalya farklı. Nasıl farklı oğlum? Çanakkale bayrağı. Kaç saat? Anlamadım hiçbir şey. Ne alaka? Ne alaka ne? Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Ama beğeni atın. En kötü bir beğeni atın aboneyseniz zaten. Şöyle bir ekran iki kere üst üste tıklayın. Bir beğeni atın da bir yayınımız yükselsin bir.
Kaysana önüne bakıyorum. Götünü sikiyor.
Kanka böyle oynayacak.
Çok başım ağrıdı ya.
Bak.
Böyle
Abi yayıncılık zor iş ya. Oturduğun yerden yayın yapmak gerçekten zor. Berko yayıncılık zor iş diyor.
Ya nasıl sikeyim?
<coughs> Clash
Kanka streamer değil, neydi?
<coughs> Clash Royale kulübüne katılabilirsin tabi.
Streamer.
Deniz delimin eli denize girmek yasak değil. Sahaya girmek yasak diyecek. Delimin 10 kişi var yani.
Kaç kişi var?
Delimin eli vs atacaksın ama sahaya girmek yasak.
Göt deliğine kaydım.
Ya ama konuşma da öyle salak salak konuşma da. Dur arkamı yanlış yere dönmeyeyim dur.
Başlayayım mı?
Dur oğlum göstermeseydik ya.
Aleykümselam, hoş geldin kral.
Do do.
Ahmet değil mi lan o?
O kadar.
Çekeyim mi parktaki?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Evet arkadaşlar gezi çekeyim. Neyse tanıdık arkadaşlar, o yüzden böyle çekiyorum.
Kır onu amına koyayım ama.
Şu an son...
Top gibi ananı sikeyim.
Oha ses kayması olacak.
Ya
Bir dakika. Arda Coşkun abone olmuş. <coughs> Eyvallah Arda. <coughs> Arda galiba benim yüzümden ekranda ismin gözükmemiş olabilir. Dur ben bunu tekrarlayayım.
kanka niye böyle oldu?
Senin için.
Oğlum sol tarafa biz vurmuş.
Ekranda ismin gözüktü mü? Hiçbir fikrim yok.
Vay canım.
Gözükmedi büyük bir ihtimal. O yüzden bir tekrarlamaya çalışacağım.
Kanka bir tane vuracak var. Vurmadı o işte.
Du bana mur.
Değil mi öyle?
Tabii oğlum zeyince öyle.
Abi bana mati. Abi aleykümselam Kral Muhammed.
Bak köprüden basacağım şimdi anan amını göreceksin sen bekle.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Kanka bekle bekle.
Sohbet muhabbet ediyoruz. Şöyle bir Arda'nın... Bir şey diyeceğim. Kardeş Arda gözüktü mü ekranda ismi? <laughs> <coughs> Ben göremedim. Alert box açık ama.
Bekle bakalım. Bir şey daha atacak o. Onu kesin.
Siktik oğlum.
Adam o kadar şey yapmış.
Siktik siktik.
Şey hiç yani ben hiç bilgisayar.
Bak bak ağzına nasıl oluyor bak bak. Oo bak bak. Bak bak.
Ne oldu?
200 parka baksanız. Ali Eren nerede?
Tamam.
Sade kesiti gözüküyor da şey gözüküyor. Aleykümselam Fake, hoş geldin. Ben onu bir <coughs> söz verdik yapayım. Duman amur. <coughs> Ana tarayıcı opera olmuş.
Ufaktan bir sürpriz gelecek biraz.
Abi inanılmaz bir şey ya. Diyor ki adam.
Morgan mı?
Kanka oradan
Burada kedi var yanımızda bir tane. Hamile. Bebek.
şunu öldürün artık.
Bir dashboard atıyorum bir dakika.
İşlerde çok bina var ya. Kötü oldu.
Bir.
Onun amını sikeyim.
Lan nasıl savundular?
Şöyle bir Arda'yı bir yenileyelim. <coughs>
XT'ye vurmasın diye var ya göt deliği bir sikildi amına.
Geldi mi lan ismi? <coughs>
<laughs> Baksana bak.
Arda'nın ismi geldi mi?
Siktik. Kolaydı.
Abi lazer ile neye anlaşırsınız ya video çekseniz? Lazer ile mi?
İbnelere böyle davranacak.
Tabi böyle domaltacağım onu.
Abone fazla niye izleyici düşüyor?
Abi bu oyunu böyle oynayacağım.
Kardeşim aktif olarak yayın açmıyordum ki, video çekiyordum ben.
Herkes ibne sen de ibne. Sen duruş şerefine hasiyetine zor.
O Messi RP o otomatik oluyor ya.
Galiba bu oyun böyle orospu çocukları istiyor da. Böyle Ali Erenler mi var lan orada?
Aha parktalar.
Aslan gibi.
Allah Allah oğlum niye gelmiyor çocuğun ismi ekrana?
Allah Allah.
O zaman bunun şeyi kapalı. Bir dakika bu simple mı?
Hasiyetin var oyunu oynanmıyor.
Edit.
Yok burada
Aynen alert box simple'mış bu, o yüzden.
Özlem bu maçı. Çıkarsana.
Bekle dur.
Bakalım hasiyet.
<coughs> Alert box simple ne ya? Duman amour. Constant stuff in your soul. Kocaeli'de yaşıyorum ya.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Ekranı da ayarlayabiliyorum.
Ulan dayanamadı at deme.
Ekran gözükmedi. Cart curt.
Çok güzel.
Durun okuyamıyorum mesajları.
Çok güzel.
Ses kayıyor. Olabilir arkadaşlar.
Vurun amın dalanı sikim oğlum.
Alert box'ı aradım. Kocaeli'de yaşıyorum.
Vurduk yanıma.
Kazanan 1 milyon dolar alır. Kaybeden dom alır. Geliyorum bir dakika.
Nur.
Duygu Çayırova ilçesinde mi yaşıyorsun?
Şey bekliyoruz ama
Duygu Çayırova ilçesindeysen geçmiş olsun. Oralar biraz... Ay ananı yanlış <laughs> yeniledim. Kuannes'in aboneliği yeniledim yanlışlıkla, dur.
<laughs> Aynen.
şey gelmiyor mu hocam oraya?
<coughs>
Hocam başka bir şeyler gelmiyor mu oraya?
Bu arada girişik yapınca galiba ses kayması oluyor buraya. Bakayım.
Gelecek başka şey yok.
Oğlum normal kendim gördüğümde de ses kayması var bak.
Of amına koydum. Amına koydum, amına koydum, amına koydum, amına koydum, amına koydum.
Ba ba ba. Av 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 av. Tamam. Güzeldi.
Ne biçim domalttık kafirlere be.
Geldi mi şimdi Kuannes?
A2x'e girdiysek babanın vakti geldi yavaştan.
Başlamat. Yok be.
Geldi değil mi? Gelmiştir artık ya.
Direkt şuradan basacağız.
Tamam.
Buradan görmüyorum ki, burayı kapatmışlar.
Geldi baba, basıyorum.
Abonelik yok burada. Varsa da ben görmüyorum.
Bırak kuleyi, sikerim kulesini, anasını sikeceğiz zaten. Bıraktılar.
Geldi mi Kuannes? Evet arkadaşlar, Kuannes'e ulaşamıyoruz.
Hadi lan üç taş atar. Üç taş hadi. Gelmedi ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar oyuna.
Yani amına koyayım kaç kişisiniz sikim yapamıyorum.
Ah! Ananı sikim, burnum yandı. <coughs> Amına koyayım ya.
Zevk böyle çıkıyor yani.
Ne oldu hadi?
Dumandan burnum yandı. Feci burnum yandı lan.
Ha geldi.
Şey geldi mi, adamın aboneliği geldi mi ekrana? Oğlum burnum yandı dumandan. Vallahi burnum yandı ha. Selam gençler. Kova mı yaptınız? Sen kimsin? Tanıyorsun bizi galiba da kova yapmadık.
Ha daha gayet olan çıktı ya.
Kova yok. Şunu şuraya tak da çalmasınlar.
O ne cihazlar hadi.
Arda Coşkun subscriber diye, tamam.
Ya bana
<coughs> Vezir Han'dan mı? Vezir Han nerede bilmiyorum.
oğlum şey kulede vursaydı ya amına.
Arkadaşlar hazır mısın? Denge oyunu oynayacağım. Ta buradan karşıya kadar gideceğim düşmeden.
Abi
Duman mor. Ananın nikahına korum. Düştüm. Survivor'a katılmak istiyorum Acun abi. Oğlum ne oluyor lan? Dengeyi sağlayamıyorum. Çok oynuyor. Ananın nikahı. Heh tamam. Aa, ben seni eskiden izliyordum yazmış. Olabilir.
Ne yapayım oğlum?
Şu anda izlesen ananın ağzına. Düşüyor.
seni çok yakın attım oluyor.
Oğlum şey duramıyorum. Yayın yatay mı oldu? Durun yayını dikey yaparız.
Bir dakika vurma. Ananı sikim be.
Geri gelin.
Oğlum hiç geçemiyorum chat.
Puma.
Abone olun bir destek olun da geçeyim. Ne diyorsun av? Şimdi de izlesen güzel olur diyorum. Şimdi, abone olun da bir geçeyim arkadaşlar buradan.
Oğlum çok orospu çocuğu
Fazla.
Bu manamio. Konstantina Sifonios'u. Ananın
Yeter vurma yeter. Yeter ya.
Geçemiyorum chato. Evet arkadaşlar bu götler videolara gelmiyor görüyorsunuz.
Bırakacağım.
Bu ya antenleri videolara gelmiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Görüyorsunuz siz de şu an. <coughs> Yeter ya. Ananın am. Yeter ya yeter. Ne yeter lan? Ben seni izliyordum. Ben bırakmadım kardeşim. Sürekli devam ediyordum. Sadece ara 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 verdim. Enes Batur Süngül Tekin gibi. Enes abimden gördüm. Ara vermişti o da bir aralar. Sonra devam etmişti.
Enes abim ne amına koyayım ya.
Yarram 20, adam 27 yaşında nasıl abi demeyeyim?
Amına koyayım. Kan bağım var.
Enes abim diyorum. Salak mısın oğlum? Ne demem bekliyorsun Enes Çatur abim hakkında?
Lan az ya da lan. Az nereye kaldırayım?
Hayri Prime. Oğlum bu niye bu kadar hareket ediyor ya? Aşağıda biri yok değil mi?
Kim?
Hirol sen geldin, kapı kapalı mıydı?
Türkçe mi?
Yok lan şey var ya
Hirol.
Ha?
öyle.
İçeride biri yok değil mi?
Yok.
Emin misin?
Yoktur yok ama.
Aa, Epes Nasos.
Kim oldu ki?
Evet arkadaşlar bu yavşakları görüyorsunuz. Ne oynuyorsunuz?
Yavşak derken.
Uçak mısın domat psikiyorum.
<coughs> Bir daha da bakayım tam.
Bundan çok daha fazla gayet olan demek ona değil mi?
Tabii oğlum. Biz de o zaman
Enes Batur'la yakın değil yaşım. Abim 26 yaşında, Enes 27 yaşında. Nasıl abi demeyeyim oğlum? Lan Enes.
Yalıyor yalıyor ya çok güzel ya yalıyor.
<laughs> Yalarım
Tamam
Lan
tabi lan.
Enes abin göreceksin tamam.
Lan Enes Batur değişti amına koyayım.
Enes Batur demem. Enes Batur abim.
Tamam Enes abin göreceksin tamam.
Lan Enes abi diyor ya.
Enes Batur abim. Enes'in yanına giden herkes ünlendi. Enes Batur YouTube'u bırak.
Sen Tuğkan abi de diyorsun amına koyayım.
Tuğkan 40 yaşında.
Lan duyuyor mu? De amına koyayım Tuğkan.
Mal mısın oğlum? Elraenn 40 yaşında.
Ya saygı gösteriyor mu amına?
Ya ne de bu saat bozuk galiba.
Ha.
Çalışmıyor bu.
Yarrağını sikeyim.
Denedin mi?
Ne ya mal
Olmadı.
Moruk alev topu oraya. Moruk alev topu.
Nereye hangi birini atayım amına?
Şuraya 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 şuraya.
Arkadaşlar ben yavaştan gidiyorum. 40 kişi olsaydık arkadaş kendini şey yapacaktı da. Olamadık. Canınız sağ olsun be. Sonra bir ara yine açarız hadi.
Ne oldu zaten? Kaç kişi re?
Prime dönem ayrı mı? Nasıl arkadaşlar? Benim yırtık ayakkabım Lotto dandik eldiven.
20 kişi oldu mu?
<coughs> 18 oldu, 20 olmadı. Bir oğlum götü kurtuldu. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bu adamlar çok üzülecek şimdi sen gidiyorsun.
Bu saati arkadaşlar markasını bilene saat hediye. <laughs> Dumanamı.
Anasını bir şey yok.
Ya siz şaka mısınız bu iksir nereden geliyor size amına koyayım ya?
Hadi görüşürüz.
Ha verdik iksiri.